Bağırsak geçirgenliğiniz bozulmaya başlamışsa, yani sizin bağırsak yüzeyinizin kalitesi bozulmuşsa, siz eğer et yemeye müsait bir yapıda değilsenizse, bakınız unutmayın, sizin mizacınız, tabiatınız etçil değilse e, ve bu kişi toplumun değerleri çerçevesinde çok et tüketiyor ise, o zaman onun midesi ve bağırsağı bu ete uygun yaratılmamışsa, bu kişi bağırsak yüzeyinde protein değil et parçacıkları bulundurmaya devam edecektir. Yani hazmedilip de polipeptitlere, amino asitlere indirgenmemiş bir et parçaları bağırsak yüzeyinde neye sebebiyet verecek? Birikerekten bağırsak yüzeyinde otoimmün enflamatuar sürecin hortlamasına ve bununla birlikte hem kaslarına, hem dokularına, hem kendi hücrelerine karşı bir iltihabi bir savaş ve süreç başlatmış olacaklar. İşte bu durumdan dolayı fibromiyaljide, ankilozan spondilitte, romatoid artritte bunlar da hepsi aslında içerideki o yapı taşlarının doğru bir şekilde beslenmemesi sonucu veyahut da enflamatuar sürecin hortlamasına zemin hazırlayacak şekilde bu kişilerde otoimmün bir reaksiyon başlatılmıştır ve kaslar da bu aşırı saldırıdan da nasibini almaktadırlar. Bu nedenden dolayı fiziksel yapıya ayrıca bakılması gerektiği gibi otoimmün altyapıyı tetikleyecek vücudumuzda alerjen ve vücut metabolik atıklarının uzaklaştırılması vücuttan bağırsak yüzeyine fayda sağlayacağı gibi kaslarımızın da idaresine ve kasların kalitesine zemin hazırlayacaktır. Unutmayın ki kasların yönetimi bağırsakta olduğu gibi ikinci sırada karaciğerdedir ve en önemlisi kasların su ile olan ilişkilerinin ayarlanmasını belki bilmiyorsunuz ama ben size söyleyeyim, dalak sistemimizle çok yakından alakalıdır. Bunu eğer göz ardı edersinizse fibromiyalji sonra da eklem problemleriyle birlikte romatizmaya kapı açmışsınız demektir.